Günaydın, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz cümleten. Kızlar ben dışarı çıkacağım. Akşam da zaten demiştim ki dışarı gideceğim. Eşimle o geri kalan eşyaları almaya gideceğim. Ama dedim akşama böyle hemen zepseli fırın şey yemeğimi hazırlayayım. Bu böyle bir tane hazır paket bu şekilde. Heh. Buzlu, şoklu yani. Bunlar çok güzel oluyor. Ve içerisinde her şey var. Havuç, yeşil fasulye, brokoli işte. Patatesleri ben ekledim. Baharatlarını da döktüm. İki tane sıvı krema kullandım. Tabii ki de krema kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerine domates sos da yapın ya da sap sade harmanlayıp da kısık ateşte de yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. İçerisindeki dereotu var, tuz var, karabiber var, biraz vegeta var. İki tane de sıvı krema var. Bunları karıştıracağım. İçerisine yağ kullanmıyorum çünkü sıvı kremalar zaten yağlı. En son piştikten sonra da üzerine bolca peynir dökeceğim. Tabii ki de bu az kalmış da buzlukta, onu sonra çıkaracağım. Şimdi bunu fırına indireyim. Zaten şu an pişirmeyeceğim. Ya da bilmiyorum, az bir şey pişer. Sonra altını açarız, devamı pişer. Bakalım, bir zamanıma bağlı. Ben bir fırına indireyim. Şöyle güzelce karıştırın. Fırına indireyim. Ondan sonra bakarız. Akşam belki ben geç gelirsem en azından yemek falan hazır olsun. Geç kızlar da var da yanına da çorba, salata yeter. Değil mi? Zaten Sara demişti akşam anne böyle Auflauf yap diye. Pratin mi Türkçesi? Ne oldu? Ne oldu? Azat, sen o bardakları niye getirdin, yere indirdin oyunu? Azat'a patates kızartıyor annesi.
Acıktım.
Sen acıktın.
Patates, patates.
Çabuk masaya, ama bu pişmemiş daha Azat.
Pişti patates.
Ama hala pişmedi Azat bu. Ben anne sana patates kızartıyor. Azat'a da burada patates kızartıyorum ablalar. O da patatesi çok seviyor.
Pişti.
Ya dur anne onu kızartıyor. Şimdi sen niye prenseste yaptın? Prenseste öyle şeyler fazla tadı olmuyor. <laughs> Çok sağlıklı vallahi. Yani hazır patatesler için güzel prenses de. Böyle evdekiler için mutlaka yağ diyorum. Hey sen de istiyorsun. Dur bunu fırına indiriyoruz şimdi Azat. Karıştırdık, fırına indiriyoruz. Hadi kızlar artık dışarıda görüşürüz. Çünkü dışarı gideceğiz. Beraber Azat'la, değil mi Azat? Bauhaus'a gideceğiz. Tamam, bunu sen de istiyorsun. Hadi bakalım. İçeri getirdi. Oğlum bu pişmemiş. Evet, hazırlandık. Gidiyoruz. Azat'ı zeft etmek bir kere bir başlı başına bir bela. He Azat? O eve gitmiyoruz. Dur şeye gidiyoruz ya. Vırt vırtlara gidiyoruz Azat. Sana baba vuv alacak. Koş, sana küçük el arabası da alacakmış babiş.
Babiş tut babiş. <laughs> O illa o eve gidecek. Vallahi kucağına al gel bence. Allah'ınızı severseniz bir eşarbıma iğne mine takmadım. Vallahi şu şeyi şalı örttüm. Şu var ya yumuşak, öyle bunlar kaymıyor. Çünkü böyle attığınız gibi duruyorlar inşallah. <laughs> Yani duruyorlar normal insanlarda da. Ben biraz çılgın bir vaka olduğum için ben de durması biraz zor. Ve eşim yazık hala Azat'la uğraşıyor. Hadi gel gel gidelim çabuk da sen daha işe gideceksin. Babi Azat'a niye eziyet ediyor? Azat Babiş'e niye eziyet ediyorsun? He, tipini yedim. Hadi beraber gidelim. Şöyle bu şekilde giyindim. Terliklerim olmazsa olmazım. Bak bu sefer de o tarafa kaçtı, size göstereceğim. Bagajı açtı. Aa, Azat'ın şeyi gelmiş kızlar. Bahçe. <laughs> Bahçıvan kıyafeti. Bir tey nereye gitti? Yavrum gel yavrum gel. Yok hele şuna yetişemiyoruz kız anam. Anam bu model çocuklar niye bu kadar çok hırçın? Enerjileri bol. Dediniz ki bahçeye götürürsün Azad'ın enerjisi biter. Azad'ın enerjisi iki kata katlandı topraktan daha da enerji alarak. Nerede enerjisi bitecek? Vallahi bitip neyim etmiyor enerji. Maşallah maşallah gel gel gidiyoruz çabuk gel. Görüyorsunuz değil mi? Köyü başımıza yıkacak köyü. Gel lan gel lan. Ne oldu? Hı? Evet. Azad'ı çok şükür arabaya bindirebildik. Ana bakın burada inekler var. <laughs> Bıt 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 oldu. Onlar inek inek. Azad'ın koca koca arkadaşlar onlar. Onları çok seviyor. Azat çok seviyormuş. Azat zaten her şeyi çok seviyor. Onlar mö ya. Mö'nün bir de bebekleri de var Azat. Seni yine babayla ineklere götüreceğiz. Daha bir bahçeyi halledelim.
Hava ısınsın da Bahçe bir bitsin de.
Bir de He.
Bahçeye gidip direkt oturmak istiyorum. Öyle istiyorum öyle.
Ya inşallah olacak bir günde.
Tamir, tamir, tamir.
İnşallah bugün yine dövüşmeyiz şeyde ya.
Ben dediklerimi alır dersi yaparsan dövüşmeyiz.
Yok he, sen her zaman haklısın.
İnat ediyor.
Senin dediklerini yapacağım da. Sen aslında gidin benden daha pahalı şeylere tutuyorsun. Vallahi ben diyorum ki ucuz yönden gidelim, sen daha pahalısını getiriyorsun bana. Neyse bugün hiç karışmayacağım. Zaten sen kendine liste yaptın akşam. Benim ihtiyaçlarımı da yazdın sen kendi listene.
Çit işte.
He, çit bana lazım, bidon lazım su için.
Bidon yazmadım.
Onu ben aklımda bakacağım. Bir de o ateş şeyi lazım.
O ateş şeyi dedim.
Diğer şeyler senin malzemelerin. Vallahi ben seninkine karışmam hiç.
Kendin al indir. Değil mi Azat? Babanınkine biz hiç karışmayız de.
Her şeyi unutmaya başladın sen.
Ya çünkü çok stresliyim. Gece uykularım gelmiyor. Vallahi bahçeyi düşüneceğim diye heyecanlanıyorum. Uykum gelmiyor. Ne yapacağım? Şunu buraya yapacağım. Ama az kaldı işi inşallah. En azından büyük şeyleri yavaş yavaş yaptık. Sen dün bayağı hallettin o şey tahta mahtalarla.
Daha var var.
Daha var da olsun.
Beton var, boya var.
Yine de bayağı şeysi gitti Can.
O bambu var.
Ya biraz çöp var işte. Onlar da hafta içi Can boş olunca götürecek. Şimdi bugün yine akşam işe gidecek kızlar. Yoksa bugün de atarız da çöpleri falan. İşe gidecek yazık, çok da yorulmasın. Sabaha kadar çalışacak. Neyse artık dükkanda görüşürüz. O dükkanın adı ne Türkçe'de onu bilmiyorum işte, Obi. Böyle bahçe işleri, tamir işleri, ev inşaat malzemeleri satan mağazanın adı Türkiye'de ne? Yorumların altına yazarsanız sevinirim. Çünkü burada Bauhaus ya da Obi öyle isim geçiyor. Ama Türkiye'de ne diyorlar bilmiyorum.
İnşaat malzemeleri bulunur diyor.
Tam da işte yani dükkanın adı vardır mutlaka.
Adını, kendi adını koyuyorlar öyle Türkiye'de. İnşaat malzemeleri bulunur.
Ha. Kıvır zıvır diyelim o zaman. <laughs>
İnşaat malzemeleri bulunur. İşte o dükkanın ismini kendi bilmiyorum ya, ben de bilmiyorum ne ismi.
Ve illa vardır Bauhaus gibi mesela.
Bauhaus var canım şeyde, İstanbul'da falan. Bauhaus değil de ona benzer.
İsmi de aynı house. Hmm.
Ha şey var böyle ama bilmiyorum.
Ya okey, bakarız işte, yazarlar.
Gerçi Türkiye'de ben böyle işlerle hiç uğraşmıyordum. Nerede?
Yani adam Türkiye'de
Çekicinin adını biliyordum sadece. Başka hiçbir şeyin adını bilmiyordum.
hiç eline çekiç vida almış biri değil ama tabii ki yurt dışına gelince burada şey çok pahalı kızlar.
Ustalık.
Ustalık aşırı derecede pahalı ve ne yapıyorlar? Burada yaşayanlar herkes kendisi yapıyor.
Boza boza öğreniyorsun.
Aynen, kıra kıra boza boza öğreniyorlar. Şimdi Mustafa ilk geldiğinde bir dolabı bile kuramıyordu yazık, çok zorlaydı ama şimdi bütün evi kurup kuruyor. <laughs> Tamir ediyor, kuruyor, bozuyor. Yani öğreniyorlar kendince yavaş yavaş. Bu da güzel bir şey. Her zaman usta para nereden getireceksin de ustaya vereceksin? Ucuz bir şey de değil. Mesela diyelim en kısa şöyle açıklayayım size. <clears throat> Bir dolap kurduracaksınız. Bir dolap alıyorsunuz mağazada, elbise dolabı işte. Onu 300-400 euroya gelip kuruyor size. O da Türkiye parası bayağı bir ediyor. Ne kadar ediyordu 300 euro? Sevgili takipçim var. Selam gönderiyorum. Bu arada Rümeysa'nın kanalında da bana yazmış, selam gönder.
300 euro mu?
Annene de ki o paraları soran kadın. <laughs>
300 euro nereden baksan 4 milyara yakın gidiyor.
Yani 4-5 milyara geliyor.
4-4-5 milyar.
O da çok pahalı. Yani çok para oluyor. 4-5 bin TL.
Türkiye'de de aynı.
TL yani. Aşkım 5000 TL mi?
Ya Türkiye'de de ha o işte burada öyle bir şey yok olsa
Bedavaya kuruyorlar. Sen eşya aldın mı, mobilya aldın mı? He, burada öyle yok maalesef. Burada onlar ekstraya sayılıyor.
vurma bizden diyordu.
Aynen. Neyse hadi bakalım bir gidelim. Araba da zaten sallanıyor.
Aslında burada yanlış yapıyorlar.
He, işte içinde olsa daha kâr edecekler de yok. Sadece.
Evet kızlar bakın şöyle en ucuzunu alacağız. Bunlar 22 euroymuş.
En ucuzu mu? En ucuzu şunlar.
<laughs> Bu 10 euro ama bunun içinde hiç şey yok. Karışım yok yani koruyucu falan yok.
Dur bakayım oradan Nussbaum alayım bir tane de.
Aa, şurada bir sürü indirimdeymişler zaten. Babi nereye gidiyorsun? Babi geliyor. Babi şey alacak. Holzschutz plus Lasur in einem. Hı?
Nussbaum mu diyor?
Ya ama bir soralım. Acaba bu sadece olan boyayı mı koruyor yoksa direkt boya mı da? Sen Vagla al da adama sorak, bir tane yardımcı çağırayım.
Holz Lasur diyor ama.
Dur çağırayım ben en iyisi sorar.
Yoksa koruyucu mu bu?
Yani işte onu sormak lazım. Bak bu mesela diyor ki hem boya hem koruyucu yazıyor. Bunda sadece Lasur yazıyor.
Ha, şu bizim orada tenekede var ya.
Bak sormak lazım. Hani sadece parlatıcı he.
He.
Bir dur sorayım geleyim. Evet kızlar bizim demin size gösterdiğim boyalar onlar sadece parlatıcıymış. Onlar tutmaz dedi.
Çıla.
Çünkü bizim bahçenin yarısı mavi yarısı kahverengi.
Tamam gidiyoruz biz.
Şu boyalar oluyormuş dedi. Bunların da 5 litresi 44 euro.
Çok iyi.
Ama biz bu renkten istiyorduk. Bu renk yokmuş maalesef. Şu var. Bu da güzel duruyor değil mi? Fişne çürüğü gibi.
Ya.
Yani bu da aslında gri de var. Gri nasıl durur? Ben karar veremiyorum. İşte gri mi bu mu?
Tamam gidiyoruz bekle. Bekle.
Bilmiyorum.
Tamam.
Karar vereceğim. Böyle boyayı aldık. Şimdi bize karıştıracak. İstediğimiz tonda yapacak. Hangi renkli Can? Böyle ceviz rengi. Size sürpriz olsun neyse.
Şey, ceviz rengi bir yakın.
Genau. <laughs>
Mus.
Ha, Azat da burada. Azat bikkallarını ablaya göster. Kadın da maşallah bize çok yardımcı oldu.
Fırçalarında sorak kumpas 70 euro mu dedi?
He he. 70 euro dedi ama bu dedi hızlı sürülüyor dedi. Gerek yok dedi.
Roleyle yaparım.
He.
Roleyle oluyor bunlar.
Aha, rolle ince fırça boya yağlı şey.
Roleyle ufak yerleri şeyle de düz yerler roleyle.
Ya. Değil mi Azat? Bakalım. Genau, so machen wir's.
Ya bak bakayım.
Ya Azat bak. Heh. Ne güzel sallanıyor kendini. Azat içi dışına çıktı boyanın, gördün mü? Ya boyanın içi dışına çıktı Azat. Öyle sallanıyor. Biz bugün maşallah hiç daha dövüşe başlamadık ve çok iyi gidiyoruz. Maşallah diyoruz. <laughs> Azat da bütün bikkalarını açtı, buralara yapıştırıyor. Sonra hepsini alalım Azat, onlar para verecek anne onlara. Ya bikkalarını burada unutma. Wow, onlar bahçe için.
Ne o?
Wow. Şöyle bir bakayım hani buradaki bu şeyler falan nasıl. Ana şu kaşlara bak kızlar, yemek yapmak için. <laughs> Hele bahçe şeyleri ya. Çorba morba yapmak için. Ya grill için şöyle temizleme fırçası da lazım aslında bana mangala da. İşte onları hep en son. Oo, ne kadar ağır kız bunlar.
Şöyle bir gezek ne var şurada. Bakayım bir. Vallahi her şey varmış burada. İşte öyle bir yalnız gelip bakacağım. Şu sündalar da yok. Kızlar bunlar çok güzel de acayip pahalılar. Kız bunlar niye öyle pahalı can? Bakın şu tek kişilik 370. Şu 1000 euro iki kişilik. Şu da 270. Uzanmalı. Hadi Azat da tabii ki de nono aldı. Değil mi Azat dondurma yiyor.
Azat nono yiyor.
Ya Azat nono yiyor. Nasıl da güzel otlanıyor maşallah.
Bunları kessem 1,5 sene et yeter.
Azat uyuyor, Uyanık olsaydı.
He? Tek başına kaç sene yeter ki bunun eti?
Kaç sene mi can sana bir ay gider.
Yok canım abartma. Nereden baksan biz 4-5 kişi girdik, 40 kilo et düştü hesapla.
Her gün yersen
Şimdi bunu komple ben bunu dolaba koy var ya bu eti.
Aa, baba şu tahtalar da güzel can.
Nerede? 130 alabiliriz böyle yapabiliriz diyorum ya işte.
Yap almak lazım.
Ölçseydik bir.
Ölçe bir Azat'ı eve bırakak da ungefähr bir bakarız.
Tahtadan içine şey hani yere şey yapak palet
Ya kızlar yere işte çimento falan dedik ama olmuyor.
Palet.
Adam dedi pek Olur da buradakiler biraz çok abartıyor işte de.
Oluyor da. Çatlar çatlasın.
Bir de çok uğraşırsınız dedi. O doğru söylüyor yani bir sürü şey dedi. Hani yapacaksınız uğur zaman alıyor. Neyse bir tahta soralım da şurada Bauhaus var yine öyle bir yer. Azat da uyuyor, onu eve bırakalım. Kızlar evde zaten. Can bugün iyiydik maşallah diye de hiç dövüşmedik vallahi kız. Yok o gün sen cinnet kalkmıştın. Vallahi sen bazen acayip cinnet kalkıyorsun.
Nasıl var hiç yaklaşma bana.
O gün tüm gün cinnekleşiyorsun. De neyse Allah'tan ki sinirin geçiyor hemen.
Cinnek.
Vallahi. Neyse hadi gidelim eve, az kaldı. Azat hemen yukarı bırakak geri çıkalım.
Bırak gel.
Ben mi götüreyim sen götür babiş.
Niye?
Sen götür, sen daha iyi götürebiliyorsun.
Uyanır ben götürünce.
Tamam ben de ben götüreyim.
Şimdi ben yapınca uyanır anne anne diyor.
Ya okey tamam.
Yo, ondan diye götürür mü uyanıyor.
O zaman ikimiz götürelim.
Ben gidiyorum.
Sen taşı ben de onu piş piş yap. Kızlar yemeğimi de şöyle göstereyim size. Bakın çok güzel muhteşem pişmiş. Yanına salata yapsınlar bir de çorba yeter. Ben de hemen Norma'dan dışarıda neler aldım bugün onu göstereyim. Ama tabii bahçeye aldığımız eşyaları bahçeye bıraktık bile. Boya falan aldık. Biraz da sürpriz olsun değil mi? Her şeyi göstermeyeyim size. <laughs> Ama şöyle jiletin kağıt aldım bir tane. Çöp poşeti al. Poşeti. Çöp poşeti. <laughs> Sukhandsäcke. Ha bak bunlar iyi işte. Sağlam oluyor bunlar, biraz büyük poşetler. Ha şöyle elmalar vardı kızlar, normalde dev kadar ama acayip güzellerdi. Bir paket aldım şöyle bir file. Bir tane toz şeker aldım. Şöyle bir tane marul aldım. Marulları da çok güzeldi. Bakar mısınız ya marulun? İlk defa bu kadar güzel ve capcanlı bir marul görüyorum. O da neden? Çünkü altı topraklı. Taze yani, bahçeden sökülüp gelmiş ki ben de ekeceğim tabii bahçeme de. Az kaldı ablalarım. Bir düzelsin bahçem var ya neler yapacağım. Şöyle yara bandı aldık bir tane, bize çok lazım oluyor. Azat hiçbir yeri kesik değil ama her gün eli yaralı kesmiş. Şöyle küçük bir makas aldım, 1 euroydu. Şu ocak sürtme şeyini aldım. Bundan her şeyi şeyde sürtebiliyorsunuz, camları falan da şey olmuyor. Çizmiyor kızlar bu bıçak. Heh, bundan hani böyle sürtüyorsunuz ocaklarda bir şey yandı mı falan ya da camda gitmeyen bir şeyler varsa bunundan böyle yapabiliyorsunuz. Camlar falan çizilmiyor. Şöyle bir tane de şundan aldım. Lazım oluyor. Bir şeyler asıyoruz, havlu falan. Bir tane mantar aldım. Ben niye hep bir tane diyorsam ben de anlamadım. İşte mantar aldım. <laughs> Maya aldım. Şöyle tereyağı aldım. İki tane. Limon var. Eşim şundan almış. Böyle şeyleri delmek için. Bir Metall Lochsägen. Can, bunlar metal için Holz'a da mı oluyor? Holz, metal, he. Böyle her şeylere delik açıyor ya. Mesela böyle çeşmelerin önlerine falan. Ne bileyim işte kablo mablo geçireceksiniz. Bir yerleri delmek istiyorsunuz. Ve sürekli lazım oluyor böyle şeyler. 12 euroya gelmiş tüm seti. Tabii ki daha iyileri kesin vardır da bunlar da işe yarıyordur. Şöyle 4-5 tane de süt aldım. Yoğurdum bitmek üzere. Yeni yoğurt mayalayayım. Şöyle bir tane Vernel aldım. Çamaşır yumuşatıcısı. Domates var. Biraz domatesler hiç güzel değildi. O yüzden çok az aldım ve küçücük küçücükler, bakın nasıl bakımsız ve verimsiz duruyorlar. <laughs> Şu besi haplarından aldık bir paket. Ve tabii ki de Azad'ın kitabı. Kitap olmazsa olmaz. Aha şöyle bir kitap almışız. Biz hep bunları tek tek okuyoruz. Ana bu aynı bizim eve benziyor kız. Vallahi aynı bizim eve benziyor. Ana ana nasıl güzel bir kitapmış. Kızlar bu kitap da 5 euro. Ama Azat başka bir şey daha aldı. Dur size onu da göstereyim. İçeride oynuyor şu an ondan. Yani normalde bunları aldım. Bir şey değil yani, öyle bir alışveriş değil. Görüyorsunuz evde ufak tefek lazım olan şeyler. Normalde zaten alışveriş yapılacak da kökten. Onu ancak hafta sonu yaparız. Can o zaman boş. Şimdi bahçeyle uğraştığımız için böyle vırt vırt alıyoruz da bu şekilde de daha pahalı. Valla normalde baya pahalıymış. Hiçbir şey almadım. 80 euro ödedim oraya da. Yani bakayım bir Azat ne yapıyor. Bakın ablası, Azat bir de bunu aldı. Heh, böyle şitembil yapıyormuş. Bak geri kapatıyor. Değil mi Azat? Sevdin mi sen onları?
Wow. Babiş babiş, bal almayı unuttuk babiş. Bak bunlar bir... Ha, bir aç bir tane de anne yapsın. Çizmeleri falan da yerlerde sürünüyor. Ha. Aferin, bakın kızlar annesi de yapıyor Azat'ım. Bakın böyle ştembil yapıyorsunuz. Bakın. Aman Azat Azat. Bak bak bak. Hemen çözmüş olayı yani. Ah bir dakika sonra bunların hiçbirini bulamayacağız. Al bunu da geri kapağını kapat. Aferin, hele ki kapağını geri kapatıyor. Hadi bakalım sonra görüşürüz inşallah kapanışta. Bu arada Amazon'dan Azad'a böyle bahçe pantolonu sipariş ettiydim. Bunu <laughs> giydirelim mi? Bir gel giydirelim, hani nasıl duruyor Azat. Ya bahçede bunu çizmeleriyle oynasın. Sırtı başı batmaz en azından. İnce zaten, hemen yağmur da geçirmiyor. Güzel yani, Amazon'dan aldık. Heh, şu şekilde bakın ona. Zaten giydirsem görürsünüz. Ha buldun onu. Ha. Evet. <laughs> Kızlar vallahi kusura bakmayın. Kız yemek yerken falan çekecektim aslında. Biraz da dedim biraz oturur konuşuruz falan da fırsat bulamadım. Aha şöyle Azad'ı uyutmaya geldim. İlla yanında uzanacağım. Zaten bu arada da saat 10.30'a geliyor. Azat normalde bakmıyor bazen hiç de böyle yatağa girince aha şöyle elinde çaktırmayalım. Şu oyuncak şeysi elinde. Ona biraz baksın. Ondan sonra da inşallah uyuyacak zaten. Hemen uykuya dalıyor. O şekilde yani sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Azat ablalara iyi geceler de, abilere, ablalara. Hadi iyi geceler de. Oradan bakıyor, nasıl bakıyor be Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hadi bakalım yarın görüşürüz sabah. <laughs> Hadi yarın görüşürüz de. Birbirinizin kalbini de kırmayın de. Bay bay. Bay bay abiler, ablalar. Aferin. Azat yatacakmış. O illa ben böyle ben de uzanacağım burada. Ondan sonra uyuyor. Yoksa yatmıyor artık eskisi gibi. Kızlar bunlar var ya, bu sendromları sürekli değişiyor bu yaşları var ya. Dur bakalım daha neler göreceğiz, daha neler. Hadi.